Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatacağım. Huzur işlemi, huzurunuzu bozan ya da sizi olumsuz hale düşüren şeyleri ortadan kalkan bir, kaldıran bir işlemdir. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir ve tamamıyla sizi düzeltir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem dediğim gibi yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sizi toparlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi bana oradan hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Elimizden gelen her şekilde sizlere orada yardımcı oluyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.